Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de tiroid bezinden, paratiroid bezinden bahsedeceğiz. Onların hormonlarından, eksikliğinde fazlalığında bu hormonların neler olduğundan bahsetmiş olacağız. Boynumuzda gırtlağın altında arkadaşlar soluk borusunun her iki yanında bulunan iki loblu bir bezdir tiroid bezi ve tiroksin, kalsitonin dediğimiz iki tane hormon salgılıyor. Ya, e, tiroksin hormonunun yapısında arkadaşlar İyot dediğimiz bir mineral bulunuyor. Aman dikkat, sorularda karşısına, karşınıza çıkabilir. Mineral katılıyor yapısına. Ve arkadaşlar görevi nedir bunun? Metabolik hızın ayarlanmasında etkili. Tüm vücut hücrelerinde etkili. Buraya da bir yıldız koyalım. Tüm vücut hücrelerinde etkili olan bir hormon daha vardı. Hatırlayın, geçen dersimizde bahsetmiştim. Büyüme hormonu. Bu da işte e, büyüme hormonu gibi tüm vücut hücrelerimizde reseptörü olan bir hormon. Başka görevi nedir arkadaşlar? Hücrelerin oksijen kullanımını artırıyor. Yani metabolik hızı artırıyor. Tiroksin arttıkça metabolizmamız ne oluyor demek ki? Hızlanıyor. Kandaki miktarının artması metabolizma hızı ve vücut sıcaklığını artırıyor. Eğer tiroksin miktarı fazlaysa aşırı sıcak hissederiz, terlemeye başlarız, vücut hareketlerimiz hızlanır, metabolizmamız hızlanır. Hatta kilo vermeye bile başlarız. Tabii ki bu e, normalden çok çok daha fazlaysa hastalığa da sebep olabiliyor. Salgılanması hipotalamus ve hipofiz tarafından denetleniyor. Hatırlayın, daha önceki derslerimizde feedback, geri bildirim mekanizmasından bahsetmiştim. Hipotalamus T R H dediğimiz bir hormonla hipofizi uyarıyor. Hipofiz de tiroid bezini uyardığında tiroksin dediğimiz hormon salgılanıyor demiştik. Tiroksin normalden fazla artarsa hem hipofize hem de hipotalamusa bu sefer negatif geri bildirimle uyarı gidiyor. Böylece tiroksin miktarı yine normal değerine kadar azaltılmış oluyor. Çok ya da az salgılanması durumunda metabolik aksaklıklar meydana geliyor. Nedir şimdi bunlar bakalım. Gelişme döneminde, yani çocukluk döneminde az salgılanırsa arkadaşlar cücelik ve zeka geriliğiyle sonuçlanan kretenizm dediğimiz bir hastalığa sebep oluyor. Neymiş sebep? Eğer çocukluk döneminde normalden az salgılanırsa kretenizm dediğimiz hastalığa sebep oluyor. Kretenizm hastalığının e, sonuçları neymiş? Cücelik ve zeka geriliği. İyot yapısına katılır demiştik. Eğer vücutta iyot eksik olursa tiroksin yeterince salgılanamaz. Bu durumda ne olacak? Hipofiz bezine uyarı gidecek. Hipofiz bezi daha çok T S H üretecek. Çünkü T S H kimi uyarıyordu? Tiroid bezini uyarıyordu. Tiroid bezi böylece tiroksin salgılayacaktı. T S H tiroid bezini uyardığı halde iyot Eksikliğinden dolayı tiroksin üretilemiyor hissediyor vücut. Dolayısıyla tekrar hipofize uyarı gidiyor. Tekrar T S H artırılıyor ve tiroid bezi daha çok çalışmaya başlıyor. İşte çok çalışmaktan dolayı tiroid bezi büyüyor, büyüyor, büyüyor ve bu durum basit guatr dediğimiz hastalığa sebep oluyor. Boyun bölgesinde büyük bir şişkinlik e, halinde görmüşsünüzdür bazı hastalarda ve e, bu ameliyatla alınarak düzeltilebiliyor. Erişkin bireylerde tiroksinin az salgılanması arkadaşlar, normalden az olması hangi hastalığa sebep oluyor? Miksodem dediğimiz hastalığa. Bunu da hemen kodlayalım. Bu sefer bireyimiz yetişkin ve yetişkin bireyde eğer az salgılanırsa miksodem dediğimiz hastalığa sebep oluyor. Şimdi tiroksin madem ki metabolizma üzerine etkili, tiroksin az olursa metabolizma ne olacaktır? Yavaşlayacaktır. Metabolizma yavaş olduğu için az yediği halde bu insan ne olur? Kilo alır, şişmanlamaya başlar. Vücutta bir uyuşukluk olur çünkü metabolizma yavaş, hareketler yavaş. Dolayısıyla bir uyuşukluk, halsizlik olur. Vücutta ödem oluşur. Zaten hastalığın adındaki şu ödem kısmına dikkat edin. Miksodem, oradan aklınıza gelsin. Vücutta ödem oluşur. Derinin kuruması, vücut sıcaklığının düşmesi gibi sonuçlar ortaya çıkar. Tiroksinin görevini düşündüğünüzde zaten eksikliğinde neler olabileceğini de e, aklınıza getirmiş olacaksınız. Tiroksin hormonu normalden fazla salgılanırsa, bu sefer yetişkin bireyde yine fazla salgılanırsa bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Graves ya da iç guatr, zehirli guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkacak. Bu durumda ne olacak? Şimdi tiroksin fazla. Metabolizmayı hızlandırıyordu. Hücrelerin oksijen kullanımını artırıyordu. Bu durumda metabolizma hızlanacak. Kilo kaybı olacak. Bu kişi çok yediği halde kilo alamıyor, hatta kilo veriyor bir duruma gelecek. Aşırı terleyecek, vücut sıcaklığı artacak, kan basıncı yükselecek. Bir sinirlilik hali olacak vücutta. E, göz küreleri dışarıya doğru fırlayacak. En önemli belirtilerinden bir tanesi de bu. Göz küresi dışarıya doğru fırlamış gibi gözükür Graves hastalarında. Şöyle toparlarsak, eğer çocukluk döneminde az salgılanırsa kretenizme sebep oluyor. Cücelik ve zeka geriliğiyle kendini gösteriyor. Yetişkinlik döneminde normalden az salgılanırsa miksodem, normalden çok salgılanırsa Graves hastalığına sebep oluyor. Tiroksin azsa metabolizma yavaşlıyor, kilo alımına sebep oluyor. Tiroksin fazlaysa metabolizma hızlanıyor, kilo kaybına sebep oluyor. Diğer belirtileri de lütfen unutmayın. Şimdi gelelim kalsitonin hormonuna. Tiroid bezinin diğer hormonu kalsitonin. Yalnız dikkat! Kalsitonin hormonunu arkadaşlar T S H'ın uyarısıyla salgılamıyor tiroid bezi. T S H ne için e, uyardı tiroid bezini? Tiroksin salgılasın diye. Kalsitonin hormonu neye göre salgılanır o zaman? Kandaki Kalsiyumun seviyesine göre salgısı artıp azalan bir hormon. Hemen şuradan o zaman açalım. Kalsiyum seviyesini ayarlayan bir hormon. Kanda kalsiyum miktarı arttığında kalsitonin miktarı da ne olacak arkadaşlar? Artacak. Kandaki kalsiyum arttığında kalsitonin hormonu artacak. Çünkü kalsitonin hormonunun amacı kandaki kalsiyumu tekrar normal seviyeye kadar indirmek. Şöyle yapalım. Kalsiyumun kandan nereye geçmesini sağlıyor arkadaşlar? Kemiklere geçmesini ve depolanmasını sağlıyor. Böylece ne olacak? Kandaki kalsiyum seviyesi yine normal değerine kadar inmiş olacak. Böbreklere etki ederek kalsiyumun geri emilmesini azaltıyor. İdrarla daha fazla atılmasını sağlıyor. Böylece yine kandaki kalsiyum miktarı dengelenmiş oluyor. Kandaki kalsiyum seviyesini ne yaptı yani? Azalttı. Kalsitonin hormonu kandaki kalsiyumu azaltır. Hemen şuraya yazalım. Kalsitonin kandaki kalsiyumu azalttı. Nasıl yaptı bunu? Kandan kemiğe gönderdi kalsiyumu. Böbreklerden ya da bağırsaktan emilimini de azalttı. Kana doğru emilimini azalttı. Böylece kalsiyum seviyesi düştü. Kandaki kalsiyumun ayarlanmasında kalsitonin tek başına çalışmıyor. Paratiroid bezinin bir hormonu var. Bu hormonun adı parathormon arkadaşlar. E, tiroid bezinin üzerinde yerleşmiş dört tane bez bu paratiroid bezi ve hormonunun adı da parathormon. Parathormon kalsitonin hormonun tam zıttına çalışıyor. Yani birbirine antagonist olarak çalışıyorlar. Kalsitonin kandaki kalsiyum seviyesini azaltmıştı. Artan kalsiyumu normale kadar azaltmıştı. Parathormon da ne yapıyor? Normalin altına düşmüş olan kalsiyumu normal seviyesine kadar artırıyor arkadaşlar. Bakın kalsitonin kalsiyumu azaltıcı etki yaptı. Parathormon artırıcı etki yaptı. İşte bu şekilde birbirine zıt çalışan hormonlara antagonist hormonlar diyoruz. İnsülin glikagon da yine buna benzer bir şekilde antagonist, yani birbirine zıt olarak çalışıyor. Bir sonraki derste ayrıntısını göreceğiz. Parathormon kandaki kalsiyum miktarını ne yaptı? Artırdı. Kalsiyumun kemikten kana geçmesini sağlıyor. Ayrıca böbreklerdeki kalsiyumun emilimini artırıyor. Şimdi bu kalsiyumun artışı nasıl oluyormuş? Kemik, böbrek ve bağırsak olarak yazayım şuraya. İşte bu bölümlerden arkadaşlar kana doğru kalsiyumun emilmesini sağlıyor. Böylece kandaki kalsiyum yine normal değere kadar yükseltilmiş oluyor. İnsan vücudunda kalsiyumun birçok görevi var. Kemik oluşumunda etkili, kasların ve sinir sisteminin çalışmasında etkili, kas kasılmasında etkili, hücre zarının aktif taşıma yapmasında etkili. Ayrıca kanın pıhtılaşmasında yine etkili bir e, maddedir kalsiyum. Dolayısıyla oldukça önemli.
Kalsitonin ve parathormon biraz önce bahsettiğim gibi hipofiz bezi tarafından denetlenmez arkadaşlar. Peki neye göre salgılanır? İkisi de kandaki kalsiyum miktarına göre salgılanır. Hemen buraya bir yıldızımızı atalım. Bu bilgiyi de hafızaya atmış olalım. Parathormon peki fazla salgılanırsa, normalden fazla olursa ne olacaktır? Kemikler zayıflayacaktır. Kaslar uyarılara geç cevap verecektir. Çünkü neden? Kemikten kana geçmeyi sağlıyordu kalsiyum için. E, kaslar uyarılara geç cevap verecek. Fazla kalsiyum böbreklerden geçerken çok fazla süzülemeyecek. O kadar çok ki burada fosfor iyonlarıyla birleşip ne yapacak arkadaşlar? Çökelecek ve böbrek taşlarını oluşturacak. O zaman şuraya hemen bir yazalım. Parathormonun normalden fazla olması neye sebep oluyormuş? Böbrek taşına sebep oluyor. Ayrıca kemikler zayıflıyor, kaslar uyarılara geç cevap veriyor. Peki parathormon normalden az salgılanırsa bu sefer kandaki kalsiyum oranı azalır ve bu durumda tetani dediğimiz hastalığa sebep olur. Az salgılanırsa da tetani hastalığına sebep oluyor. Bu hastalıkta oldukça şiddetli ağrılı kramplar meydana geliyor arkadaşlar. Hastalığın adı neymiş? Tetani. Parathormonla kalsitonin antagonist çalışıyor. Bunu da unutmayalım lütfen. Zıt etkiye sahip. Bu özellikleriyle kandaki kalsiyum miktarını belirli bir düzeyde tutuyorlar. Şimdi bu öğrendiklerimizi bir de şekil üzerinde tekrarlamış olalım. Kandaki kalsiyum düzeyinin normal bir düzeyde olmasına biz homeostazi diyoruz, iç denge diyoruz. Eğer kandaki kalsiyum normalden fazla hale gelirse bu durumda tiroid bezine uyarı gidecektir. Tiroid bezi kalsitonin salgısını artıracaktır. Bu kalsitonin e, ne, ne yapacaktır? Kemiklerde kalsiyum depolanmasını uyaracak. Yani kandan kemiğe doğru geçişini sağlayacak. Böbreklerden kana emilimi engelleyecek. Dolayısıyla kandaki kalsiyum miktarı azalacak. Neye kadar azalacak? Normal seviyeye kadar azalmış olacak. Yani kalsitonin yüksek olan kalsiyumu normal seviyeye kadar düşürdü. Peki normalden daha düşük olursa kalsiyum bu sefer kime uyarı gidiyor arkadaşlar? Tiroid bezinin üzerinde şu sarıyla gördüğünüz bakın dört tane küçük bez. Bu bez paratiroid bezi. Paratiroid bezine uyarı gidiyor. Kalsiyumun düşük olması sebebiyle paratiroid bezi parathormon salgılayıp kana veriyor. Parathormon neyi sağlıyor? Hem kemiklerden hem böbreklerden hem de bağırsaklardan kana doğru kalsiyumun emilimini sağlıyor. Dolayısıyla kandaki kalsiyum tekrar artırılmış oluyor. Nereye kadar? Normal seviyeye kadar. Parathormon düşük olan kalsiyumu normale kadar yükseltti.
Kalsitonin ise yüksek olan kalsiyumu normale kadar düşürdü. Birbirine zıt olarak çalıştılar. Böyle çalışan hormonlara da ne dedik? Antagonist hormonlar dedik. Evet arkadaşlar, böylece tiroid ve paratiroid bezini, hormonlarını, eksikliğinde fazlalığında neler olduğunu öğrendik. Şimdi bununla ilgili birazcık soru çözelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam ederiz. Hepinize iyi çalışmalar.